اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نبينا شفيعنا محمد وعلى اله واصحابه الاخيار اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا ثبت قدامنا وقلوبنا على دينك وعلى طاعتك وارحمنا وموتانا وانت خير الْخَاطِرِينَ والراحمين اللهم يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وارزقنا حلال النعمه وتمام العافيه وحسن الخاتمه والحمد لله رب العالمين Cenab-ı Mevla beraber kıldığımız öğle namazımızı kabul edecek. Sizlere Kur'an-ı Kerim'den Ankebut Suresi'nden 69 nolu ayet-i kısaca söyleyeceğim. İnşallah. Ankebut Suresi 69 nolu ayet Şöyle ifade ediyor. Umurumuzda çalışanlar var ya Elbette ki onları yollarımıza hidayet edeceğiz, hidayete eriştireceğiz. Hiç şüphe yok ki Allah iyi davranan kullarıyla beraberdir. Kısa bir ayet ama manası büyük. Aynı şekilde Hz. Peygamber Efendimiz'in de böyle bir özelliği vardı. Cevami'ül kelim. Az sözle çok mana ifade etmek. Kur'an'da da bu özellik var. Bir ayet diyorsun fakat manası derin. Çok, anlamı çok fazla. Alimler anlata anlata bitirememişler. Yüzlerce, binlerce cilt dolusu tefsirler yazmışlar. Hatta Hz. Ali'nin şöyle bir ifadesi var. Tabi bu Allah'ın ilminin sonsuzluğunu da ifade ediyor. Kur'an Allah'ın ilmidir. Allah'ın bilgisinin bir tezahürüdür. Bunun sonsuzluğunu da ifade ediyor. İsteseydim diyor Hz. Ali Keremallahu Hoca ilmin kapısı Fatiha-i Şerif 7 ay. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve Abdu'a bu 7 ayete diyor Fatiha-i Şerife'ye 7 deve yükü Devenin biliyorsunuz çok taşıma kapasitesi yüksek. Yedi deve yükü, yedi tane devenin taşıyabileceği kitaplar dolusunca tefsir yazabilirdim diyor. Sadece Fatiha-i Şerife, yedi ayetten oluşan Fatiha-i Şerife bu kadar kitap dolusu açıklama tefsir yazabilirdim diyor. İşte Allah'ın ilminin sonsuzluğu. Kur'an böyle bir kitap. Tek bir Cümleyle bitecek, anlaşılacak kadar değil, onun anlaşılması, beyanatı lazım. İşte içinde manalar barındırıyor. Ben de sizlere kısa kısa onları paylaşmaya çalışıyorum. Bizim uğrumuzda diyor, çok canlı, uğraşanlar, didinenler var ya diyor, Allah'ın uğrunda, malıyla, canıyla, Allah yolunda çalışanlardan bahsediyor. Fakat unutmayın, bu yok. Allah'ın yolu dikenli bir yoldur. Derler ki ayağını seven bu yola gelmez. Niye? Bu yolda dikenler var, zahmetler var bu yolda. Sıkıntılar var. Meyve veren ağaca taş atan çok olur. Sen taş atanı görüp de meyve vermekten vazgeçme. Ne görürsen gör, hiç vazgeçme. Şöyle bir duruma düşmemek lazım. Ben camiye gittim, camide benim ayakkabılarımı aldılar ya, ben daha camiye gitmiyorum. Yapma ya kardeş. Yani ayakkabın alındı diye camiye gitmekten vazgeçme. Kabe'de başına bir şey geldi diye Allah'ın evine küsüp de Kabe'ye gitmekten vazgeçmez, vazgeçilmez. Bunlar bizim vazgeçilmezimiz. vazgeçemeyiz. İşte sen meyve vermeye devam et, sana kim taş atarsa atsın önemli değil. Çünkü yolu eğer gerçek Allah yoluysa Allah'ın yolunda davası uğrunda uğraşan gayret eden bir vaziyette durumdaysan hiç korkma. Çünkü Allah vaat ediyor. Elbette onları yollarımıza çıkış yollarına güzel yollara, güzel sonuçlara zafere sevince, başarıya onları mutlaka ulaştıracağız diyor. Ayet bu. Ben yani açıklamasını sizlere söylüyorum. Dünyada böyle, ahirette de cennete kavuşturacağız manası var. Çünkü oradaki ifade yollarımıza diyor, tek bir yoldan bahsetmiyor. Ekonomik olarak, sağlık olarak, sosyal olarak, psikolojik olarak mana diyoruz. Her boyutta onlara diyor, yardım edeceğiz diyor. Muhakkak ki Allah iyi davranan kullarıyla beraberdir, onlara yardım eder diyor. Peygamber'e nasıl yardım ettiğini duydunuz. Ne kadar düşmanlar birleştiler, onu yok etmek için neler neler yaptılar. Sevr'e kadar kovaladılar. Sevr mağarasına kadar çıktılar, kovaladılar. Hatta mağaranın altına kadar geldiler. Fakat içeri giremediler. İçeri girmek şöyle dursun, ayaklarının uçlarına bile bakamadılar. İnsan, mesela diyelim ki sen burada camide bir şey arıyorsun. Değil mi? <laughs> camide bir eşyanı arıyorsan her yere bakmaz mısın ya? Oraya bakarsın, buraya bakarsın, her yere bakarsın. Acaba ben namazı burada kılmıştım, burada mı düşürdüm acaba? Orada mı düşürdüm diye her yere bakarsın. Ama Allah perdelediği zaman bakamaz. İşte yine Yasin Suresi'nde diyor ya onların önlerinden, arkalarından bir set, bir perde çektik onları perdeledik ki onlar göremezler ayeti tecelli etti. Allah Resulü Mekke'de evinden çıkarken evinin etrafını kuşatmış olan o düşmanlar Peygamberi göremediler. Halbuki gözleri iyi görüyor ama göremediler. Allah perdeledi mi göremezdi. kadar çıktılar, ayaklarının ucuna, ucuna bakmadılar. Demek ki oraya çıkmış, Öyle bakıyorlar, dağlara bakıyorlar demek. Ben düşünüyorum, bu adam diyorum buraya çıkar da şu mağaraya bakmaz mı diyorum. Mağara dediğim yer, bakın şu mihrabın derinliğinden fazla değil ha. Şu gördüğünüz mihrabın de, içeride iki kişi zor duruyor böyle, öyle bir yer yani. Gidip dikkat ettiyseniz içeriye doğru derinliği olan bir mağara değil yani. Şuraya girip de şuraya bakmaz mı? Ebu Bekir diyor ki, Ya Resulallah, ayaklarının uçlarına baksalar bizi görecekler burada olduğumuzu fark edecekler. Çünkü buraya bakan burayı fark eder. Demek ki ayaklarının uçlarına bile bakamadılar. Dedim ya Allah'ın güvenliği devreye girdiği zaman bütün güç ve kuvvetler tedbirini kaybeder. Allah'ın güvenliği, yardımı, desteği işte Allah da bunun sözünü veriyor. Bizim yolumuzda, uğrumuzda, rızamızı, hoşnutluğumuzu kazanmak için çalışan kullar var ya diyor, kim olursa olsun, erkek, kadın, genç, yaşlı, muhakkak ki onları yollarımıza, başarılara, güzelliklere ulaştıracağız, kavuşturacağız, hiç şüpheniz olmasın. Muhakkak ki Allah'ın yardımı, desteği, böyle iyi yolda çalışan, davranan kullarla beraberdir, müjdesi. Niç taşıyan ayeti size anlattım. Allah bizi de bu ayet gelmesinde, Ankebut 69 nolu ayet bildirdiği, tefşir ettiği, müjdelediği kullarına bizleri de kabul edersin. Amin. Amin. Amin.